Oyun Cevheri tanıtım videosuna hoş geldiniz. Oyun Cevheri tamamıyla Türk yazılımcılardan oluşan bir ekiptir. Amacımız tarayıcı tabanlı oyunların P V P denilen kolay ve hızlı sürümlerini yapıp bunları reklamsız bir şekilde sunmaktır. İsterseniz projelerimize bir göz atalım. İlk projemiz Gladiatus oyunuydu. Geliştirilmesi tamamlandı ve aktif olarak oynanabilir durumda. Kısa süre içerisinde yayınlayacağımız sıradaki oyun da Mafya oyunu. Yazılım çalışmaları tamamlandı. Grafik çalışmaları da tamamlandığında alfa sürümü ile testlere başlayacağız. Hedeflerimiz arasındaki projelerden biri Ikariam oyunu. Yazılımı tamamlanmak üzere. Tamamlandığında alfa sürümü ile testlere başlayacağız. Sıradaki oyunumuz ise Beat a Fight. Yazılımı kısmen hazır. Ikariam ve Mafya oyunlarından sonra yayına girecek. Bir diğer projemiz ise Travian oyunu. Henüz yayınlanmasına uzun bir süre var. Oyunlarımız ile ilgili gelişmeleri sitemizden ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Oyun Cevheri tanıtım videosunu izlediniz. Oyun Cevheri ekibi sitesine ve tüm projelere w w w nokta oyun cevheri nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.